Allah Allah. Otel açık mı kapalı mı?
Kolay gelsin.
Aa, onu da yapsam iyi olurdu ya. Kaynadı. Bir sonraki duruşumda da onu yaparım. <laughs> Şimdi sol ayağın kale ayarını değiştirdim. Ama böyle milimlik değişiklik. Sağ pedalı da sıkmam gerekiyor. O da aklımda. Sağ pedalı sıkarsam iyi olur. Çünkü bazen sprinte kalkarken iki kere geldi son bir haftada başıma. Sprinte kalkarken diyorum, böyle ara ara kimi yerlerde basacak olduğumda pedaldan çıkıyor ayak. Kabı. Aa, yarış şeylerini koymuşlar. Dönüş oradan diyor mesela. Yemano. Aa, işaretlendirmeleri de görebilirim. Çıkayım ya ben şu Palamut Orman Gözlem Tepesi'ne. Yarışçılardan önce ben çıkayım anasını satayım. You can. Oh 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 you can. You can boy.
You can fly. Ee, doğru. Bizim oğlana sorarız. O bilir. Şimdi aklıma geldi. Serhat arar sorarım. Öbür adama da sorabilirim. Kolay gelsin. Oy. Işığının sallandığı doğrudur. Sıkıştırabilirsem tatlı olur. Aa, hakikaten bayağı sallanıyor lan. Nasıl sıkışıyor acaba? Böyle mi sıkışıyor? <laughs> Galiba böyle sıkışıyor. Acıkmaya başladım lan ben. Hi mister. Ne haber kedicikler? Summer Beach. Saat kaç? iki kırk geçiyor. İyi, gün batımı oradayım. <laughs> Allah izin verirse. Benim Palamut Orman Gözlemi Tepesi'ne tırmanmam iki saat, iki saat alabilir. Belki geçer. İki, iki buçuk saat. Yani beşten sonra oradayım. beşte altı arası. Allah izin verirse. Dizde ağrı olmazsa.
Sağ pedalın ayarını sık. Sağ pedalla oynayacağım. Alyanla sağ pedala gireceğim aklımda. Ha, biraz daha oynayayım şununla. Sıkılıyorsa sıkayım. Aferin lan. Genç bisikletçiler. Aferin. Aferin. Basın basın basın. Çocuğum niye duruyorsun sen? Biraz güneş olduğu doğru. <laughs> Şapkasız çıktık ya bakalım. Yapıyorum ben bu hatayı hep yapıyorum ya. İki tane şapkam var. Yani.
<laughs> Dayım bugün köpeğiyle geziyor. <laughs> En son gördüğümde köpeği yoktu. Buradan koşacak işte. yetmiş, yetmiş ile yüz K'lar buradan geçecek. Geçişlerini çekmeye gelesim var. Onun bir hesabını planını yapacağım akşam. Saat kaçta nerede olursam görüntü yakalarım. Yarın Marmaris Ultra'nın nabzını tutacağız. <laughs> Önce kendi nabzımızı yükselteceğiz bugün. Allah nasip ederse Palamut Tepesi yaparak yarın da yarışçıların keyfine ortak olmaya çalışacağız. Three seconds. Ben nedense acıkmaya başladım ya. Saçma bir şekilde.
Böyle giderse bir açma bir de ayran yuvarlarım ben. Ne yapar lan? Arap. I still wonder, I still wonder. Allah Allah. üç saniye. Sonsuza kadar hafızamda kalacak gibi bir şey söylüyor bu ya. three seconds forever in my memory diyor. Evet, buradan da geçiyorlar. Uzunları buradan koşturtuyorlar. İş, işaretlemeler var. yetmiş ve yüz K parkurları buradan geçiyor. Buradan nereye bağlanacak? Haritaya baktım da detaylı incelemedim. <laughs> Buradan da geçiyorlar ama. İkinci saatinde, yarışın ikinci saatinde buradan geçmeleri öngörülüyor. Yani yedide başlıyorlar, dokuz gibi buradan geçebilirler. İşaretlemelere göre şuradan giriyorlar. Buradan sola dönüyorlar. Ama benim A yüz bire falan uğramam. Anam lazım, arı gibisini. <laughs> Yanağıma çarptı. Muz alayım. Yiyecek bir şeyler alayım. Acıktım ben ya. Önümü de kapatayım bağrımı. Serin serin olmaya başladı.
Kapatamıyorum. Ti amo, ti amo, ti amo. Tam sezon bitmiş hali ha. Bu saatlerde buradan hiç geçmiyordum. Marmaris off season. <laughs> Marmaris kendini off season almış. Şimdi benim bulursam A yüz bir, bulamazsam şoka moka uğramam lazım. Bime gireyim ben ya. Ti amo, ti amo. Kale pedal ayarımı da yapayım. Lontano, lontano. Ne haber lan? Kedi. Evet. Beslendik. Ulan buralarda cam kırıkları var. Bunun tamamını mı indirdiniz Allah'ınızı severseniz ya. Şimdi küfür etmek istemiyorum da. Efendim? Kolay mı gelsin dedin, yiğidim. Kolay, sağ ol. Arkamız temiz. Bisiklet yoluna girelim. Ferhan Şensoy'un dediği gibi bisiklet yolu. Kolay gelsin beyler.
Bu sefer hedefimiz gene Palamut Orman Gözlem Tepesi. <laughs> Dün de o niyetle çıktım. <laughs> Ama şarjım yoktu. Geçerli bir sebebim vardı. Bugün bataryam, aydınlatmam, şarjım, her şeyim var. O açıdan mazeret üretmeye yer yok. Çıkılacaksa bugün çıkılacak. <laughs> O gün bugün. <laughs> Oh. Radyomuzu da dinliyoruz. Bakalım oralarda radyo çekecek mi? Çekmezse geçebilirsem müziğe geçerim. Geçemezsem sessiz sedasız çıkarım. Gönül isterdi ki Balan Dağı tepesine çıkayım. Çünkü orası bin rakım. Daha sessiz, daha güzel. Ama Palamut Orman Gözlem Tepesi'nde manzarası çok güzel. İlk defa gündüz çıkacağım. O açıdan heyecanlıyım. Önceliğim Turunç yokuşunu yavaş çıkıp hırpalanmadan sonra Osmaniye'ye doğru devam etmek. Oradan da ikinci defa Palamut Orman Gözlem Tepesi'ne çıkmak. Hiç buradan çıkmadım. Turunç'tan, Amos'tan çıktıydım bir kere. Aa yok lan, yalan olmasın. Turunç Amos'tan o gün çıkamamıştım. Buradan çıktım bir kere. İkinci kere buradan çıkıyorum. İkinci kere zirveyi görürüz inşallah. Hayırlısıyla. Birazdan bataryayı değiştiririm. O beni Osmaniye'ye kadar götürecek kabaca. Orada şarja falan takarım falan peşmekan. Beslendik bu arada. Neler yedik anlatayım. Çok güzel beslendim. Şansıma BİM'de ithal muz buldum. İki tane muz aldım. Muz yemeden önce aç oldum hissediyordum. O yüzden bir açma bir ayranla açtım menüyü. Üzerine bir tane muz yedim. Muz yedikten sonra ne yaptım? Ha, Züber'in yer fıstıklı barları varmış. doksan dokuz kaloriymiş. İnanmadım ama <laughs> deneyelim dedim. <laughs> Üçlü Züber bar aldım. Daha önce hiç yapmadığım bir şey. Belki faydasını görürüm tırmanışta. Arka cebe barları attım. Muzu da forma cebine koydum. Suyum var mı? Var. Bakalım. Niyetliyiz. Önce şu ufak üç yüz otuz metrecik Turunç Tepesi'ne çıkacağız. Sonra beş yüz rakım Osmaniye'ye. Oradan da tam anımsayamıyorum rakımını ama hadi olsun sekiz yüz yetmiş olsun. sekiz yüz yetmiş sekiz yüz seksen rakım. Palamut Orman Gözlem Tepesi ki Marmaris Ultra'nın yetmiş ve yüz K parkurları oradan geçecek. Oraya bir gidip parkur testi babında. <laughs> Fatih Topçu'nun testleri babında. Benzeri diyelim. Fatih Topçu'nun testlerinin benzerini Bisiklet de yapalım. Hava güzel. İzinliyiz zaten. İznin tadını çıkaralım. Kameramızı takalım. Ufaktan yol alalım. Şuradan gideyim ya. Buradan gideyim anasını satayım. Hep soldan kıvrılıyorum. Burası kestirme. Pembe boy. Fıtı fıtı çıkılıyor şu an. Yüzde on bir. Pembe boy. Burada bir dikleşiyor. Hissediyorsun bacaklarda. Yüzde on dört. O yani. Niye açayım? Alt tarafı Suzan. Suzana, Suzana diye şarkı girecek. Alo. Buraya girmesem iyiymiş. Alo. Suzana, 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 waiting love with you. Suzana. Ne yapaysınız siz? Ne yapaysınız? Trafiğin içine ettiniz. Şş, gelme. Ben şurada bir batarya değişikliğine gideyim.